Şu manzaraya bir bakın. Şuna bir bak. Gün yeni doğmak üzere. Rüzgardan belki sesim gelmiyor olabilir. Arkamda da Hasan Dağı'nın muhteşem heybeti var arkadaşlar. Bugünkü rotamız tam da görmüş olduğumuz zirve. 3268'e tırmanacağız. Havada yeni yeni aydınlanıyor. Biraz da geç kaldık. Hızlıca çıkacağız. Hiç çıkmadım. Artık bir şekilde yolumuzu bulacağız. Mersin'den gelen bir arkadaşım var. O bana eşlik edecek bugün. Onunla birlikte çıkacağız. Arkamda da Aksaray yer alıyor. Haydi o zaman macerayı başlatalım. Evet, gün doğumu karşıladı bizi. Biraz mola verdik. Hem şu muhteşem manzaranın tadını çıkartalım dedik. Hem de dinlenelim istedik. Tepeye bakarsanız gördüğünüz gibi Hasan Dağı'nın tepesi muazzam kızıllıkta şu an. Yavaş yavaş gidiyoruz. Güzel ilerledik şu ana kadar. Biraz daha hızlanacağız bakalım. Hadi devam. Çıkmaya devam ediyoruz. İrtifamız yaklaşık olarak 200 metre oldu. Kat ettiğimiz mesafe ise 2,5 kilometre. Bayağı yaklaştık Hasan Dağı'na. O da bize yaklaştı. Tabii eğimle dikleşince haliyle biraz yorucu oluyor. İlerleyen zamanlarda muhtemelen daha çok sık mola vereceğiz. Gösterdiğimde aynı gibi geliyor size ama aynı değil. Biz yaklaştığımızı hissediyoruz. Yükseğe çıktıkça büyük büyük kayalar bizi karşılıyor. Yukarılarda da var. Çok az kaldı. Bayağı yükseldik. Neredeyse şu an drone'la bakıyor gibiyim. Şuradan vadinin içerisinden geçip yamacın arkasından zirveye ulaşacağız. Acıkmaya da başladım. Oo. Açlık, Allah kimseyi açlıkla sınamasın arkadaşlar. Açlık ve susuzluk gerçekten kötü. Allah'tan nevalelerimiz var. Yukarıda Türk kahvesi, ton balığı. Bir saat dururuz. Ondan sonra devam edeceğiz. Yukarıda da çoban var. Evet. 10 dakika uyku molası verdik. Şu taş şu an o kadar rahat ki arkadaşlar. Gece de hiç uyumayınca 5 dakika kestirmişim, yani dalmışım. O kadar, öyle söyleyeyim size. Tatlı da rüzgar esiyor. Ne sıcak ne serin. Gerçekten muazzam bir hava var. Manzara da güzel olunca şu anda tam karşımda Helvadere Göleti var. Helvadere kasabası, Yuva Kargın hepsi rahatlıkla görünüyor. Arkamdaki dağ zirvesinden daha da güzel görünecek diye düşünüyorum. Daha da fazla geç kalmadan hadi yola koyulalım.
Yaklaşık olarak 700 ya da 600 metre irtifamız var. 4-5 kilometre vardır diye düşünüyorum. Şu arkadan dolanacağız. Şu vadiyi geçmemiz lazım. Bu vadiyi geçtikten sonra direkt arkadan dolanıp arkadan zirve yapacağız. Hayli yorucu oldu. Tabii bu işler kolay olmuyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak 350-400 metrelik bir irtifamız kaldı. Kayalıkların, taşların olduğu yere geldik. Zirve hemen gördüğünüz gibi burada yer alıyor ama burası çok dik olduğu için bu yamacın arkasından dolaşacağız. Genelde zirve yapanlar oradan dolanıyor. Birinci rota, ikinci rota, üçüncü rota arkadaşlar en zor oranı. En zor olan kısım orası. Biraz daha kolay, en kolayı burası. Biz de o yüzden böyle çaprazlama gidiyoruz. Ama artık şu zirveye ulaşalım ya. Küçük Hasan Dağı'nın zirvesine ulaştık. Şu an eğim o kadar dik ki gerçekten çok yorulduk. Güneş de tam tepeye ulaşıyor. Patika yoldan yavaş yavaş çıkıyoruz. Zirve hemen burası. Sürekli gösteriyorum ama adım adım yaklaşıyoruz. Gerçekten zor. Ama bütün buna değecek, inanıyorum. Özellikle tam zirveden kahve keyfi yaptığımızda bunu anlayacaksınız. Hasan Dağı şu an aktifleşti. <laughs> Bize hoş geldin partisi yapıyor. Şaka bir yana arkadaşlar, bu sis bulutu. Hasan Dağı'nın zirvesi zaten genelde böyle sisli bulutlu oluyor. Manzara zirveden çok güzel ama tabii böyle zorlukları da var. Şu kaya resmen yatak rahatlığında arkadaşlar. Anlatamam size. Şu an bittik, yorulduk. Çok da az kaldı. Tabii pes etmek yok. Devam edeceğiz. Son düzlüğe geldik. Düzlük değil, son rampa. Daha doğru tabiri olur. Bugün hayatımın son günü olsaydı ve burada ölseydim bundan pişman olmazdım. Çünkü bu benim kendi tercihim. En azından sevdiğim bir şeyi yaparken ölmek benim için onur olurdu arkadaşlar. Ama tabii ki elbet bir gün öleceğiz. Bir gün öleceğim daha doğrusu. Ama bugün değil. Daha gidecek çok yolumuz var. Görecek çok yerlerimiz var. Yaşayacak çok anılarımız var. O yüzden daha bugün değil. Oho! Şuraya bak.
Dilim damağım kurudu. 1,5 litre suyu tükettim şimdiden. Suyum az kaldı, inişe saklıyorum. Yukarıda bir de kahve yapacağım. Ve bir saat uyuyacağım arkadaşlar yukarıda. Şaka yapmıyorum. Gece hiç uyumadım. Sıfır uyku. Şu an zirveye 100 metre kaldı. Oy. Burası Aksaray il sınırları. Burası da Niğde. O yüzden Aksaraylılar ve Niğdeliler olarak kavga etmemize gerek yok. Hasan Dağı ikimizin. Ama şöyle bir gerçek var. Hasan Dağı'nın en güzel manzarası Aksaray tarafından. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Yılların özlemi. Evet. Zirvedeyiz. Duygulanmamak elde değil. Çünkü başarının yerini hiçbir şey tutmuyor arkadaşlar. Genç kardeşlerim, beni izleyen benden küçük kardeşlerim ya da abilerim, ablalarım hiç fark etmiyor. Gerçekten dünyada başarmak kadar güzel bir duygu yok. Bunu bir şeyleri başardığınızda ya da hedeflerinizi gerçekleştirdiğinizde daha iyi anlayacaksınız. Evet, şimdi buranın keyfini çıkarma vakti.